Yaşasın.
Aa bak işte bebe, al bak buldum.
<laughs> İşte koydum.
Şu nereye sence?
Hmm. İşte buraya.
İşte bu da buraya. <laughs>
Çok güzel oldu abi.
Çektim. <laughs>
Merhaba Pepee, merhaba Bebee.
<laughs> Merhaba.
Merhaba Şuşu.
Ay ne güzel bir yapboz yapmışsınız.
Evet şimdi bitirdik Şuşu.
Çok beğendim canım. Aa bir dakika bir dakika, o Zulu değil mi?
Evet Zulu.
Bize bu yapbozu Zulu armağan etti Şuşu. Bu yapboz da bize bir şey demek istiyormuş. Yapbozu yapıp bitirince size ne demek istediğimi yapboza bakarak bulmaya çalışın dedi.
Aa bu yapbozla size bir şey anlatmak istiyor yani Zulu.
Evet ama ne?
Akıl yürütelim mi?
Hadi harika bir fikir bu.
Burada Zulu var. Sandalyede oturuyor.
Ve elinde çok güzel bir kitap var.
Sadece elinde mi var bebe?
Hayır, tüm resimlerde her yerde kitap dolu. Aa, gerçekten Zulu'nun ne kadar çok kitabı var.
Evet, Zulu kitap okumayı çok seviyor. Kitaplardan çok şey öğrendiğini söylüyor.
O zaman size ne söylüyor olabilir bu yapbozla?
Ha, ben buldum.
Ben de buldum. Siz de çok kitap okuyun diyor.
Siz de çok kitap okuyun diyor.
<laughs> Evet, kitap okumak çok güzel bir alışkanlıktır çocuklar.
Hadi o zaman okuyalım.
Aa,
Ne oldu Pepeciğim, neden astın yüzünü?
ama biz okumayı bilmiyoruz ki Şuşu.
Aa, evet. Biz bilmiyoruz ama şu şu biliyor.
Hı? Bize kitap okur musun Şuşu?
Aa tabii canım, siz okuma yazmayı öğrenene kadar ne zaman isterseniz size kitap okuyabilirim.
Yaşasın. <laughs> Hadi odamıza gidelim, kitap seçelim o zaman.
Hadi. Aa bebe.
Ne oldu abiş?
Kitaplarımızı ne kadar dağınık bırakmışız.
Aa evet.
Hadi önce onları güzelce yerleştirelim kitaplığımıza.
Tamam abiş.
Kitaplarımıza iyi davranmalıyız bebe. Onlar bizim arkadaşımız.
Arkadaşımız mı? Bibi arkadaşımız. Zeze, Mimi arkadaşımız da. Kitaplar nasıl arkadaşımız oluyor abiş? Onlar konuşamaz ki.
<laughs> Konuşmazlar ama anlatırlar. Şimdi Şuşu bize kitap okuduğunda biz de gözlerimizi kapatıp anlatılanları kendimiz yaşıyor gibi düşleyeceğiz. Değil mi?
Evet.
Sonra da o öyküde yaşananları sanki kendimiz yaşamış gibi hissedeceğiz.
Aa, evet. O öyküden pek çok şey öğrenmiş olacağız.
Evet, arkadaşlar insana güzel şeyler öğretir. Bu yüzden kitaplar da bizim arkadaşımızdır.
He, çok sevdim bunu. Yaşasın kitap arkadaşlar. <laughs>
Şimdi kitapları güzelce yerine yerleştirdiğimize göre birini okumak için seçelim.
Tamam. Hem Hiç okumadığımız var mı?
Yok, bunların hepsini annem bize okudu.
O zaman birini seçelim. Ben tekrar tekrar okumaya bayılıyorum.
Hmm, buna ne dersin sevgili doktor? Ha?
Sevgili doktora bayılırım.
Seçtik şu şu al.
Aha, sevgili doktor. Çok güzel bir kitap adı. Doktor kime denir bebe?
Aa, hasta olduğumuzda bizi iyileştiren kişiye denir şuşu.
Aferin sana canım.
Hasta olmamamız için yapmamız gereken şeyleri söyleyen kişi de doktordur. Değil mi Şuşu?
Doğru bir tanem.
He, hadi başla şişiyu.
Başlıyorum. Zamanların birinde Doktor P adında çok başarılı bir doktor varmış. Bu doktor her hastalığı iyileştirir, insanları sağlıklarına kavuştururmuş. Doktor P başarılı olmasına çok başarılıymış ama herkes ondan korkarmış.
Aa, neden korkağı varmış ki çocuğu?
Şşt, niye bebe?
Çünkü bu doktor çok asık suratlı, kimseye gülmeyen, aksi bir doktormuş.
Aç bakayım sırtını. Heh, şöyle, şöyle bir dur az. Heh, dur biraz rahat. Heh, senin bir şeyin yok, iyileşmişsin işte.
İyileştiğime sevindim ama sizden çok korkuyorum ben.
Hadi sopamı aldırma elime. Yürü bakayım. Daha çok hasta bakacağım ben. Beni meşgul etme.
Ay gittim gittim.
Hasta olan sen misin kız mı?
Benim.
O zaman kız dışarıda kalsın.
Ben de dedemin yanında kalsam ne olur ki doktor amca?
Hadi bakayım. Olmaz. Hadi.
Aa,
Neyin var amca?
Yavrum şu belim tutmuyor. Nasıl ağrıyor bir bilsen dayanamıyorum artık.
Gel şöyle muayene edeyim seni. Ağır bir şey mi kaldırdın?
Bizim torun var bir tane, çok şeker. O, onu kaldırdım.
İyi yapmışsın. Bayağı zorlamışsın belini işte. Böyle ağrı var mı?
Yok.
Öyle.
Ay, ah, var var tam orası işte.
Senin röntgenin var mı daha önce çekilmiş?
Var çocuğum burada. Al bak, yeni çektirdim daha.
Ha, senin bel fıtığın var dede.
ne bel fıtığı mı? Kötü bir şey mi o?
Şşt, kızım.
Küçük kızlar böyle işlere karışmazlar. Deden iyileşecek, merak etme.
Ha, iyi o zaman.
Doktor P gerçekten de dedesini iyileştirmiş. Küçük kız çok mutlu olmuş. Dedesiyle doktora son kontrole gitmeden önce
Hadi kızım, doktora geliyorsun değil mi benimle?
Dur dede. Doktor amcayı seni iyileştirdiği için bir resim yapıyorum. Yaptığım bu resmi armağan edeceğim.
demiş ve doktor amcayı gülücükler içinde çok mutlu çizmiş resimde. Doktorun yanına gittiklerinde dedesini kontrol edip gerçekten artık tamamen iyileştiğini söylemiş Doktor P.
Evet, artık Türk gibisiniz maşallah.
Turp gibi ne demek dede?
<laughs> Endişelenme küçüğüm. Doktor amca iyileştiğimi, hatta eskisinden bile sağlıklı olduğumu söylüyor. Turp gibisin demek, çok sağlıklısın demektir kızım.
Çok sevindim iyileşmene dede.
<laughs>
Size çok teşekkür ederim doktor amca. Dedemi iyileştirdiğiniz için çok sevindim ama bu resmi size armağan olarak yaptım.
Buradaki ben miyim?
Evet, o kocaman gülen sizsiniz. Gülmek size çok yakışır diye düşündüm. Siz çok iyi bir doktorsunuz ama hastalarınızı hiç sevmiyormuş gibi davranıyorsunuz. Aslında onlara gülümseyip sevdiğinizi gösterseniz belki de daha çabuk bile iyileşebilirler.
He.
Sevmek de iyileştirici bir duygudur doktor amca. Hayat zor ve karışık, insan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, insan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. İyi kalpli bir adamsın sen aslında. Sağlık ve mutluluk dağıtıyorsun hastalara. Keşke yüzün de birazcık gülse. Gülerek bu yaşamı sevse. Hayat zor ve karışık, insan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
Doktor evladım, küçük kız doğru söylüyor. Bak çevreye, güneş, ay her doğduğunda gülümsüyor. İşiniz zor, başınız kalabalık da olsa doktor bey, gülmek insana çok yakışıyor.
Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Haydi haydi sen de gülmeyi dene. Haydi haydi sen de yaşama küsme. Yaşama küsme. Hayat zor ve karışık, insan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek. Hayat zor ve karışık, insan buna alışık. Gül bak mutluluk gelecek. Gülümsemek sevmek demek.
<laughs> Gerçekten de gülmek insanı çok iyi hissettiriyormuş. Bunca zamandır ne büyük hata etmişim gülmemekle.
Size gülmek resimdekinden daha çok yakıştı.
Bu öyküde yine sevdiğini göstermenin ve gülümsemenin ne kadar değerli olduğunu bize anlatarak sona ermiş.
Aksi doktor da sevgili bir doktora dönüştü ya sonunda. Oh, çok rahatladım.
Evet, aksi ve gülmeyen insanlar için yaşamak ne kadar zordur aslında bebe. Düşünsene.
He. Abi.
Ne var bebe?
Aa, ne oldu şimdi sana?
Kafamı şişirdim be sabahtan beri dır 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 dır.
Abi ama sen.
Sus yeter be bebe. Aa.
Aa, şu şu. Epey ne oldu böyle? Yoksa sen de mi sevgisiz bir çocuk oldun abiş?
Olur mu hiç kardeşim? Sana mahsusçuktan oyun oynadım.
Abiş.
<laughs> Ben gülmeyi de sevmeyi de çok seviyorum bir kere. <laughs> Leli, Leli.
Hmm, ne oldu kılavuz?
Benim canım sıkılıyor, uyan.
Ama benim uykum var kılavuz.
Ee, Liko'ya gittim. Uçuşla gezmeye gitmiş. Pembeyi zaten bulamıyorum. Sen de uyuyorsun. Ben tek başıma ne yapacağım oyun köyünde? Aa arkadaşlar. Doğru ya, siz varsınız burada, merhaba. Beraberce Leli'yi uyandıralım mı, ne dersiniz? Aa doğru. Uykusu varsa onu zorla uyandırmamız doğru olmaz. Onu üzmüş oluruz. Öf. Aa, peki sizle bir şey oynayalım mı o zaman? Ha harika. O zaman oyun ekranımı döndürüyorum. Siz dur diyene kadar dönecek. Hadi dur diye bağırın. Harikasınız. Çok güzel bir oyun çıktı. Doldur boşalt oyunu. Şimdi sizce bu bardak boş mu dolu mu? Harikasınız. Bu bardağın içinde bir şey yok. Doğru. Yani bu bardak boş. Peki bu bardak boş mu dolu mu? Evet, harikasınız. Bu bardağın içinde ayran var. Yani bu dolu bir bardak. Bu bardak boş, bu bardak dolu. Şimdi boş ve dolunun ne olduğunu anladınız sanırım. İçinde bir şeyler varsa dolu, içinde bir şey yoksa boş diyoruz. Bakın bakalım bu kum kovalarından hangisi dolu, hangisi boş? Evet, harikasınız. Bu kova dolu, bu kova boş.
Kılavuz merhaba.
Aa Pembik, nerelerdesin?
Aa, yemek yapıyordum kılavuz, ne oldu?
Ay bana da mı getirdin?
Evet canım, beraber yeriz diye iki tabak çorba getirdim.
Aa, arkadaşlar sizce bu tabaklar boş mu dolu mu?
Evet bildiniz, bu tabaklar dolu. Arkadaşlarımla dolu mu boş mu oyunu oynuyorduk da Pembik.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Çok yaşayın. Bu tabakların ikisi de dolu. Doğru.
Oo, çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık Pembik.
Afiyet olsun kılavuz.
İşte ben çorbamı bitirdim.
Ha?
Şimdi iki tabağa birden bakın bakalım. Hangisi dolu, hangisi boş?
Tabii ki Pembik'in tabağı dolu, kılavuzun tabağı boş.
Ha Leli.
Bir de bana uykucu diyorsunuz. <laughs> Sen benden de uykucu çıktın Leli.
Demek ki uykuya ihtiyacım varmış biraz kılavuz. Uyumak çok güzeldir. Ben bazen böyle öğlen de uyurum.
Ay benim çişim geldi, hemen dönerim.
Tamam kılavuz ama çabuk gel.
Geliyorum hemen.
Demek öğle uykusu uyudun Leli'cim. Ben de öğlen uykusuna bayılırım biliyor musun? Ama gece uyumayı da çok severim.
Uyuyunca kendimi çok iyi hissediyorum.
Ben de uyuyup uyanınca kendimi çok iyi hissediyorum Leli.
Ne güzel. Ayrıca seni de çok seviyorum Pembik. Haydi arkadaşlar, Pembik şarkımızı söyleyelim.
Tamam söyleyelim hadi.
Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik. Pembik bizim güzel arkadaşımız. Pembik bizim tatlı arkadaşımız. Pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembembik, pembik pembik pembik.
İşte geldim.
Ee, ne oynayacağız bugün kılavuz?
Doldur boşalt oyunu oynayacağız Leli. Sen uyanmadan biz arkadaşlarımızla ne oynayacağımızı seçmiştik.
Ya!
Arkadaşlarımızla dolu nedir boş nedir onları da öğrendik.
Aa, oyuna başlamadan bir dolu boş şarkısı söyleyelim o zaman. Ne olur ne olur.
Tamam söyleyelim hadi.
Hadi.
Kılavuz baksana bu dolu mu?
Evet dolu.
Kılavuz baksana bu boş mu?
Evet boş.
Leli sen söyle bu dolu mu?
Evet dolu.
Leli sen söyle bu boş mu?
Evet boş.
Bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş.
Dolu. Boş. Dolu. Boş.
Kılavuz baksana bu dolu mu?
Evet dolu.
Kılavuz baksana Bu boş mu?
Evet, boş.
Leli sen söyle, bu dolu mu?
Evet, dolu.
Leli sen söyle, bu boş mu?
Evet, boş.
Bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş, bak şimdi dolu, bak şimdi boş.
Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu. Boş. Dolu. Boş.
Hadi şimdi oyun bahçemize gidelim.
Oyun bahçemize geldik kılavuz. Nasıl oynuyoruz doldur boşalt oyununu anlatsana.
Şimdi oyun ekranında bazı nesneler çıkacak. Önce o nesneyi oyun bahçesinde bulacağız. Boşsa dolduracağız, doluysa boşaltacağız. Hepsi bu.
Ay, hadi başlayalım.
Hadi.
Üç, iki, bir. Kum saati dönüyor. İlk nesnemiz geliyor.
Hmm, bunun ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Evet bildiniz, bu bir bardak.
Hadi o zaman oyun bahçesinde bir bardak arıyoruz.
Arkadaşlar burada siz bir bardak görüyor musunuz? Hani nerede? Hah, evet orada gördüm. Çok teşekkür ederim. Pembik buldum bardağı, koş.
Evet, bardağı bulmuşsun Leli. Sence bu bardak dolu mu boş mu?
Onu elime almadan bilemem. Hmm, bu boş bir bardak kılavuz. Boş bardak.
Evet doğru. Şimdi ona ne doldurabilirsiniz?
Tabii ki de içine su koyup dolu bir bardak olmasını sağlayabiliriz.
Çok yaşa Leli. Hadi doldurun.
Hadi doldur Leli.
İşte dolu bir bardak.
Bir bardak dolu su.
Çok yaşayın. Şimdi bu nesnenin ne olduğunu bilip onu oyun bahçesinde bulun bakalım.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ya siz arkadaşlar? Siz bu resimdekinin ne olduğunu biliyor musunuz? Adını söyler misiniz? Çok yaşayın, evet. Tabii ki bu bir kova.
Hadi koşalım. Oyun bahçemizde bir kova arıyoruz. Yok buralarda bulamadım.
Biraz da şu tarafa bakalım. Buldum Leli, koş.
Geldim Pembik.
İşte kovamız burada. Bak bakalım bu kova dolu mu boş mu Leli?
Hmm. Ee, aa, ay yerinden kalkmıyor, çok ağır.
Yani bu kova dolu, öyle değil mi Leli?
Evet doğru Pembik. Bu kova dolu.
Ay çok yaşayın. Bunu da buldunuz. <laughs> Ve bildiniz.
Şimdi bunu boşaltmamız gerekiyor.
Dolu kova, şimdi boş bir kova. Onu boşalttık. Ha ha.
Şimdi sırada ne var kılavuz?
Şimdiki resmimiz geliyor.
Hmm. Siz bu resimdekinin ne olduğunu bildiniz mi arkadaşlar?
Evet doğru, bu bir sepet.
Peki şimdi oyun bahçemizde bu resimdeki sepeti bir bulalım.
Kum saatiniz çok az kaldı. Hadi hızlanın biraz.
Ay tamam kılavuz tamam.
Hadi sepeti bulalım.
Bulamıyorum.
Ben de oyun bahçesinde bir sepet göremedim. Nereye sakladı acaba?
Gerçekten bulamıyorum.
Ben de bulamıyorum Pembik.
Nani nani. Ben siz oyun oynarken yakalandınız. Gördüm gördüm.
Ha Liko merhaba.
Merhaba Pembik. Ama demek ki ben siz oyun oynuyorsunuz öyle mi?
Evet oynuyoruz.
Ha?
Çünkü her yere baktık ama seni göremedik ne yazık ki. Uçuçla çok mutlu olabilirsin ama bizleri de böyle habersiz bırakıp gitme bir yerlere, olur mu?
Ay siz beni aradınız ve bulamadınız mı?
Evet ne sandın? Tabii ki çok aradım hem de seni.
Leli aradı mı?
Vallahi ben aramadım. Şu doldur boşalt oyununa kaptırdık kendimizi.
Süremiz bitiyor.
Tamam ben de size havadan yardım edeyim. Ne arıyoruz?
Bir sepet arıyoruz Liko. Ha?
Ha?
Aa!
İşte buldum. Şurada şurada.
Ha tamam gördüm, gel Leli.
Bak bakalım bu boş mu dolu mu Pembik?
İçinde hiçbir şey yok. O zaman bu boş bir sepet.
Evet, son dört.
İçi boşsa ne yapıyoruz kılavuz?
İçine doldurabileceğiniz bir şeyler bulup koymalısınız. Üç,
Hmm, ne koysak?
iki,
Hı? Yumurta koyalım yumurta. Gelin burada birçok yumurta var.
bir,
Evet, doldurduk bile.
sıfır. Harikaydınız.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Yine bugün çok eğlendik. Siz de evde dolu ve boş şeyler bulup annenize gösterebilirsiniz.
Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
O öyle güzel kalpli, işte pisi pisi.
Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop hop hop.
Merhaba Pisi.
Hop. Merhaba Cucu.
Ne güzel ip atlıyorsun canım.
Hop hop. Evet, ip atmamayı çok seviyorum Cucu. Bak hop hop. <laughs> Gördün mü?
Gördüm. Harikasın canım. <laughs>
Ay çok yoruldum. Çok susadım Cucu. Şurada cam şişede sağlıklı suyum var. Ay.
Hop.
Aa, ne oldu Pisi?
Sıcak mı sıcak cücü?
Aha, güneşte kaldığı için ısınmış sanırım canım.
Of, ama içilecek gibi değil. Evet, ama evden çıkarken buz gibiydi bu su. Niye ısındı anlamadım ki.
Güneş bizi ısıttığı gibi suyu da ısıtır Pisicim. Hani dedin ya, hani hava bugün çok sıcak dedin ya. İşte bu sıcaklık herkese geçer. Suya da geçmiş ve su ısınmış.
Ama hava böyle sıcakken ben nasıl böyle soğuk su içebilirim ki? Aa, bir koku alıyorum cücü. Sanki kara karga buraya geliyor.
Gak, gak, gak. Merhaba Pisi. Yüzün asık gördüm yine seni.
Ah kara karga, sorma sorma sorma. Biraz soğuk su içmek istiyordum ama evden getirdiğim su ısınmış burada. Bilemedim ki soğuk suyu nasıl taşırım yanımda.
Aa, üzüldüğün şeye bak. Karga bunu termosla çözer. Gak.
Termos!
<laughs> Tabii ya, karga haklı.
Termos nasıl bir şey cücü?
İşte böyle bir şey Pisi.
Hı? Hı? Bu bir termos mu?
Evet Pisi, bu bir termos.
Peki termos ne işe yarar cücü?
İçine koyduğun şeylerin sıcaklığını korumaya yarar Pisicim. Yani içine soğuk bir şey koyarsan onu soğuk, sıcak bir şey koyarsan onu sıcak tutar.
Haha, gerçekten mi? Yani soğuk suyu elden çıkarken içine koysam, burada oynasam oynasam oynasam, sonra içerken ısınmış olmaz mı?
Hayır olmaz. Termosun içinde suyun hep soğuk kalır canım.
Ee, o zaman ben bir termosa bayıldım. Hayatıma hoş geldin termos. <laughs> Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi çok sevdim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Hayatıma hoş geldin, seni öğrendim. Şimdi gidiyorum soğuk su bulmaya.
Ay.
Ay, Pan yine mi?
Ay. Çok özür dilerim Pisi.
Hı?
Sana gelmek istediydim ama. Ay. Aa.
O elindeki ne ki?
Bu bir termos Pan.
Termos mu?
Evet, termosun içine soğuk su koymaya şelaleye gidiyorum.
<laughs> Harikaymış. Pisi benim büyük bir sorunum var. Ay.
Aa, ne oldu Pan?
Evde misafirler var. Çay demlemiştim annemle. Birer bardak çay verdim herkese. Çaydanlık çay dolu daha ama ocağın tüpü bitti. Ay. Yani çayı misafirler gelene kadar nasıl sıcak tutmam lazım? Çay soğuyor gittikçe. Onlara soğuk çay verirsem çok ayıp olur. Annem de biraz kızar. Ne yapacağımı bilemiyorum. <laughs>
Ee, hmm, buldum. Çayı da termosta sıcak tutabiliriz Pan.
Ha? Ama soğuk su için demiştin.
Termos hem soğuk şeyleri soğuk tutmaya hem de sıcak şeyleri sıcak tutmaya yarar Pan.
Ha? Gerçekten mi?
Evet canım. Termosumu misafirler gidene kadar sana verebilirim.
Ha? <laughs> Yaşasın o zaman. Sorunu çözdük. Ha?
Bazen bir sorun çıkar hayatta. Çözüm bulmak gerekir inatla. Sakın çözüm yok diye ağlama. Çözüm aslında çok yakınlarda. Doğru bakarsan düşünürsün. Düşünürsen bulursun. Bulursan da çizersin. Çünkü asıl çözüm sensin. Çünkü asıl çözüm. <laughs> Bir koku alıyorum Pan.
He? Ne kokusu?
Sanki kara karga buraya geliyor.
Guak guak. Pisiyle Pan burada bak.
Aa, ver şimdi onu. Şimdi kovalarım onu.
Ay, ay, ne oluyor ya?
Sen görürsün günü.
Ay, ay,
Dur Pan dur.
He? Niye duruyor pisi?
Allah, ay.
Yapma arkadaşım ya. Termosu bana kara karga getirdi.
Hı?
Onu üzme.
Allah Allah. Sen ne kadar iyi bir karga oldun öyle. Bu iyilikleri niye yapıyorsun bize?
Ben kötü bir karga değilim Pan aslında. Sadece biraz yaramazlığı seviyorum da. <laughs> Ya gak. Ama iyilik yapmak da çok güzel. Ben ona iyilik yapınca pisinin yüzü güler. <laughs> Guak. Ya.
Ay, güzel karga ya. Bazen sana kızsam da seni seviyorum ben de aslında. <laughs>
Ne mutlu o zaman bu kara kargaya. <laughs> Guak guak.
Abi, abi, çayın soğumaması için ne yapacağız? Annem telaşla evde bekliyor.
Merak etme kardeşim, çayımız soğumayacak.
Ama nasıl?
Çayı koyacağız termosa.
Çayı koyacağız termosa.
Guak, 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 ya.
Bugün Pisi hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pompaya mı? Termosa mı? Büyütece mi? <laughs> Doğru, termosa. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir termos çizin. <laughs>